Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Ege. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beş bin altı yüz T L ile geldim karşınıza. iki bin liraya ayarladım bunu, sizlerle birlikte sallıyorum. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Utandırmadan bizi güzel bir şekilde. Let's go. Maviler patladı. <coughs> Muzlar patladı. Üzümler, karpuzlar, erikler. Aynen dostum, beş çarpanla bırakma. yetmiş dokuz katı oldu. beş çarpanla bırakma işte. Maviler ikinci defa gelecekti neredeyse, bakar mısın? yedide kaldı. Muzlar, karpuzlar, üzümler. İyi, pembeler de yedide kaldı. Yani daha güzel bir başlangıç yapabilirdik. Boş geçmeden. <clears throat> Boş geçmeden güzel bir şekilde, çok boş geçtin. Çok boş geçtin. Artık bir şeyler yapar mısın? İki spin kaldı, bir şeyler yap artık. Elmalar ve yeşiller mi? yüz otuz beş katı otuz çarpan abi. İşte bu güzel oldu. Güzel bir başlangıç için efsane oldu diyebilirim size. Son spin. Maviler, muzlar, erikler, üzümler, karpuzlar. on ikide çarpan geldi altmış dokuz katına. Sen efsanesin. Sen efsanesin. sekiz yüz otuz. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Başladığımız miktar iki binle devam ediyorum abi. Kazandığımız miktar diyeyim. Başladığımız miktar gibi bir şeydi. Efsane oldu. Devam ettik iki binle, hadi bakalım. Boş geçmeden güzel bir şekilde. beş spin. Üzümleri aldık. Öyle de kaldık. Yani diğer elin acısını illaki alacaksın değil mi? Bir şekilde çıkartacaksın onu. <clears throat> Üzümler. Bir tane yeşil iner mi? Bir tane yeşil. Bak sadece bir tane yeşil istiyorum, senden indi. on yedi çarpan pembeler de geldi yalnız. Pembeler de geldi. Sen şaka yapıyorsun. yüz otuz dokuz katı. dört bin aldık abi yine. üç bin dokuz yüz. dört bin diyorum ben ona. Çok güzel oldu. Bahsimizin iki katını, iki buçuk katını alıp alıp duruyoruz abi. Güzel. Güzel. Devam. iki bine devam ediyorum. Hadi şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. <clears throat> Boş geçmeden güzel bir şekilde. yüz çarpanı yakaladık. Bak yüz yirmi çarpan var. Niye devam etmedin? Ya yemişim altı yüzünü. Niye devam etmedin sen ya? Yani devam edebilirdin gerçekten ya.
Yani söyleyecek bir şey yok. Kalpler geldi bu sefer. on iki on beş çarpanımız var abi. iki yüz beş katı çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. üç bin yedi yüz kırk beş yine mi iki katını buluyoruz? Yine mi bahsimizin iki katını buluyoruz? Maşallah deyin arkadaşlar. Yazın yorumlara. Maşallah yazın. Yani son spin. Yani burada da verseydin güzel olurdu aslında. on iki bin sekiz yüz. Devam. bin liraya, bin altı yüz, bin lira abi, bin liraya çekip devam edeceğim. <clears throat> Gelirse böyle gelsin. Hadi bakalım, let's go. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Güzel üzümleri aldık. Karpuzlar gelseydi yedide kalmasaydı keşke. Muzlar, erikler, yeşiller. Çarpan nerede? altı değil, elmalar da geldi bak. Çarpan ver. Güzel bir çarpan ver. Yapma dostum, yapma bunu. Mavilerde, muzlar da yedide be. Yani daha güzelini yapabilirdin oysa ki. Neden böyle yapıyorsun ben anlam veremiyorum ya. Maviler, muzlar, erikler. Onu da çarpan indirdi buraya. Karpuzlar da geldi. Üzümleri yedide bıraktı ama sağlık olsun. Sağlık olsun. altı yüz altmış. Son bir spin. Son spin bir şeyler yapar mısın? Erikleri aldın. sekiz çarpan var ama yetmez. <clears throat> Neyse. Hiç sorun değil abicim. Hiç sorun değil. yedi yüz otuz aldık zaten. Devam. bin lirayla devam edeceğim. Gelecekse böyle gelsin değil mi? Kaybedeceksek de böyle kaybedelim. Hiç sorun değil. Let's go. Karpuzları aldık. Pembeler çok güzel geldi ama olmadı. Olmadı. Daha güzeli olabilir. Elmaları aldık buradan. Muzlar insin. yirmi çarpan indi. on iki vardı zaten. Biraz daha katlayan toplasaydık efsane güzel olurdu. beş yüz altmış aldık. Daha altı spinimiz var. Boş geçmeden, boş geçmeden yirmi beş çarpanı kaçırdı. Bir artı beş aldık buradan, güzelsin. Güzelsin abi. Bir artı beş de buradan aldık. Arka arkaya artı beşler geliyor. Arka arkaya artı beşler. Evet, üzümler, muzlar. on ikide çarpanımız var. Yapma. Eriklerle karpuzlar efsane güzel duruyor. Keşke onları da patlatsaydın ve burası efsane. otuz çarpanımız kafadan var. İndir abi, indir. Sen ne yaptın ya? Karpuz indireceksin. Ardına gelirdi zaten. Ardına gelirdi zaten üzümler, erikler. <clears throat> Olsun. sekiz spinimiz var daha. Daha sekiz spin var.
Boş geçmeden güzel yirmi çarpanımız var. Sen ne yapıyorsun? Bu boş geçmektir yani. İki buçuk katı ne? İki buçuk katı ne abicim ya? Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Abi devam et işte. Ne güzel kazandırmışsın. Devamını getir. Güzel bir daha, biraz daha devam edelim değil mi? İndir abi burada bir tane pembe bana. İndirmedi. Çarpan da vermedi. on iki bin dokuz yüz elli üç. Devam. Devam abi. bin lirayla devam. <clears throat> En azından karımızı koruyoruz öyle diyelim. Hadi let's go. Karpuzlar. Muz iner mi? İndi. Mavi. Mavi istiyorum senden. Mavi de geldi. Elma gelir mi? Elma gelmedi. Sağlık olsun. Burada gelir. Burada da gelmedi. Gelse belki kalp bile gelebilir yani belli olmazdı. Hiç belli olmazdı. Üzümleri aldık buradan. sekiz çarpanımız var ama daha güzel bir şeyler yapar mısın artık? Yani bunu aldık bunu aldık diyoruz, hemen susturuyorsun bizi. Hemen oyunu kesiyorsun önünü ya. Yani şuraya bakar mısın? yüz çarpanı yakaladık, devam et. Ya sen neden devam etmiyorsun? Amacın ne senin? Niye devam etmiyorsun? Ne güzel yüz çarpanı yakalamışız ya. yüz çarpan ya. Yani söyleyecek söz çok da aslında. İndir abi buraya erikleri de. Üzümler de gelsin. Çok güzel. Şimdi karpuzlar gelmedi. Son spin. Olsun. Olsun abicim. <clears throat> Hiç sorun yok. on üç bine çıktık. Gördünüz mü? Gelince böyle de geliyor. Devam abi. bin lirayla devam ediyoruz. Hadi şansımız da bol. Kazancımız da bol olsun. Let's go. Karpuzlar patladı. yirmi beş çarpanımız var. Olmadı. Devamı gelmiyor işte. Sıkıntı orada. Devamını bir tutturabilsek çok daha güzel olacak. Yani boş geçme artık. Devam et. Devam et. <clears throat> Şimdi çarpanı ver. Ver çarpan, otuz altı katı oldu. kırk bir katı. Ya yemişim artı beşini senin ya. Çarpan vermedikten sonra ne yapayım ben o artı beşi? Çünkü boş geçirme o zaman o artı beşi ya. Çünkü boş geçirme o artı beşi. O artı beşi veriyorsan boş geçirme abi. Boş geçirdin şu an, fark ettin mi? Dediğim anda pembeler patladı. Muzlar, maviler, karpuzlar, üzümler. Devam etseydim biraz daha ne güzel gaza gelmiştik burada.
dokuz yüz yirmi oldu. iki spin kala. Son spin. Son spinde en azından bahsimizi geçtik diyebileceğiz. iki yüz otuzda buradan aldık. bin yüz elli. bin yüz elli az da az da olsa en azından alıyoruz. on üç bin üç yüz otuz üç arkadaşlar. Bir el daha gider mi? Bir el daha şansımı deneyeceğim. Ondan sonra Sweet Bonanza yoluna, ben yoluma. Yani daha da fazla zorlamanın bir alemi yok değil mi? on sekiz çarpanımız var, dokuz katlayan. Daha güzelini yapabilirdim mesela. Boş geçmeden. Maviler patladı. Üzümler dört çarpanla sakın bırakma diyecektim. Sözü ağzıma yapıştırdı resmen. <clears throat> Şu çarpanların güzelliğine bakar mısın? Ama gelmiyor işte. İndir buraya. Tabii ki indirmeyecek. İki spin kaldı. Karpuzlar. beş çarpan. Çok güzel ya. beş katına beş çarpan. Bak burası efsane olabilir. Güzel bir çarpan bekliyorum senden. Şakasın sen ya. on iki bin altı yüz altmış beş arkadaşlar. Çok güzel bir karımız var. beş bin altı yüzde başladık. Yanlış hatırlamıyorsam. Daha fazla zorlamayacağım. Yani iki katını geçmiş bir şekilde karımız var. Benden bugünlük bu kadar. Oynadığım siteleri açıklama kısmına bırakacağım. Gönül rahatlığıyla sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.